Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün yaramazlığın dibini yapacağız. Çünkü şu yorumlara bakar mısınız abi? İnanılmaz çok kişi demiş ki abi fırına koy, fırlat, çok değişik şeyler oluyor demişler. Hatta ve hatta bakın şöyle demişsiniz arkadaşlar. Bak ekranda görüyorsunuz yorumu zaten. Tam hatırlamıyorum ne yazdığını ama bir kardeşimiz şunu yazmıştı. Demişti ki abi çocuğu al, tamam mı? Tuvaletin içine at, üstünü kapa ve sifonu çek. Bak ondan sonra ne oluyor demiştiniz. Bir bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Böyle bölümlerin, böyle değişik oyunların devamını istiyorsanız yorum kısmına yazın ve tabii ki ama en büyük desteğimiz beğeni butonunu patlatın arkadaşlar. Sizleri bekliyorum ha. Herkesten güzel bir beğeni bekliyorum. Evet sen kardeşim izleyen, e, sen alo yapıştır beğeni canımsın. Hadi bakalım başlayalım. Çocuk orada bize bakıyor. <laughs> Vallahi bir de şöyle diyeniniz var arkadaşlar. Bakın bunu çok söylediniz. Abi bu çocuğu şöyle böyle yaptıktan sonra bir de itemler var. E, evin değişik yerinde böyle küçük küçük aslanlar var. Onları topladın mı? Başka bir yer açılıyor, oraya da gidebiliyorsun diyenleriniz var. Onlar da deneyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım mı? Ben geldim bak, ben geldim. Nasıl bakın hele? Ben geldim. Ben geldim yine. Yine ben geldim. Oynayacağız seninle. Allah düşürdüm. Ha olamadı ha, helal olsun. Bakın şunu da söyleyeyim. Sakın ama sakın bu yaptıklarımı yapmayın. Çok küçük kardeşlerimiz izliyorsa inşallah izlemiyor ama böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Ha bu bir oyundur, öyle şakasına eğleniyoruz hep beraber, tamam mı? Bakalım bu normal çocuk değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Bunu biraz daha değişik bir şey bu. Şimdi biriniz demiş ki al bu çocuğu, aç şurayı. Şunun içine at. Bunun içine biz denemiştik zaten. Ödümüz koptu ya. Şöyle attık, bakın ne oluyor. Eğleniyor eşeği. <laughs> Eğleniyor arkadaşlar valla. Fırlatıyor bak hop. Allah belanı. Nasıl gülüyor bak, hoşuna gidiyor. Şimdi bir de bunu değişik değişik. Abi şu, şuraya bir otursana sen. Bak mamam burada. Ben bu mama işini sana versem sen direkt kakanı yapacaksın. O yüzden buraya Allah. Hadi içeri hop.